Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 5. sınıf matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza 99. sayfadaki örnek 1 ile devam ediyoruz. Doğal sayıların okunuşları ve yazılışları konumuz. Evet, bundan sonraki çalışmalarımızda dediğim gibi ekrandan yapılabilecek etkinlikleri de kanalımızda yayınlayacağız. Örnek 1 ile başlayalım. Aşağıda okunuşu verilen doğal sayıları örnekteki gibi rakamlarla yazınız demiş. İlk yazılışta kendisi göstermiş çocuklar. 8 milyon 500 bin 290 sayısını yazmış. 104 milyar 25 milyon 762 bin 9 sayısını da kendisi yazmış. Diğerlerini de biz yazalım. 75 milyon. Bakın burada milyon var. 75 yazdıktan sonra milyonlar bölüğünü yazmış oluyoruz. 82 bin 082 yazacağız. 82 tane binliği varmış. 571 sayısını da birler bölüğüne yazacağız. 4 milyar. Milyarlar bölüğüne 4. 6 milyon. Bakın milyonlar bölü 3 basamaklı olacak. 6 milyonu varsa 006 olarak yazacağız. 50 bin. Yine binler bölüğü de 3 basamak olacak. 50 bin dediği için 0 50 olarak yazacağız. Yani bu 3 basamağı doldurmak için 50'yi buraya yazmak için 0,50 olarak yazacağız. 300 birler bölüğüne de 300 yazacağız. 205 milyon 907 bin 40 0 40 olarak yazılacak. 32 milyar 16 milyon 0 16 milyon yazacağız. 8 bin 0 0 8 bin 4 0 0 4. Yani bölükler 3 basamak olacağı için 8000 dediği için burada binler bölüğüne 008 yazacağız. 8 tane binliği var. Yani 10 binliği ve 100 binliği yok. 9 milyon 606 bin yazdıktan sonra 3 tane 0 yazacağız birler bölüğüne. 509 milyar 509 milyarı var. Milyonu yok, bini yok, birliği de yok. Bu şekilde yazılır. İkinci örnekte aşağıdaki abaküs modellerinde gösterilen sayıları örnekteki gibi bulup sayının okunuşunu altındaki kutuya yazınız demiş. Evet, boncuk sayılarına göre sayılarımızı oluşturacağız. İlk sayımızı oluştururken bakın burada 3 boncuk var. Biz de buraya 3 yazacağız. 2 boncuk var, 2 yazacağız. 2, 4, 6, 8 boncuk var, 8 yazacağız. Buraya da 1. Boncuk olmayan çubukların altına da 0 yazacağız. Sonra sağdan başlayarak üçer üçer bölüklerini ayıracağız. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar ve milyarlar bölüğü. En başta milyarlar bölüğü olduğu için okunuşunda 3 Milyar. Bakın 3 milyarlar bölüğünde 3 dedikten sonra milyar diyeceğiz. 281 milyonlar bölüğünde 281 dedikten sonra milyon yazacağız. Sonrasında binler bölüğü 0 0 0, birler bölüğü 0 0 0 olduğu için bu şekilde sayımızın okunuşunu bitireceğiz. İkinci sayımızda burada bir boncuk, iki boncuk var. 2, 4, 6, 8 boncuk burada, 4 boncuk burada, 2, 4, 6 boncuk burada, 0 boncuk, 0 boncuk, 2, 4, 6, 7 boncuk, 3 boncuk, 0, 0 boncuk. Sağ taraftan başlayarak 3, 3, 3 ayırdığımızda birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü, milyarlar bölüğü. Bakın burası milyarlar bölüğü ve 12 var. 12 yazdıktan sonra milyar yazacağız. Sonra milyonlar bölüğüne geldik. 846 yazdıktan sonra milyon diyeceğiz. Sonra binler bölüğüne geldik. 7 var. 7 bin dedikten sonra birler bölüğünü direkt yazacağız. 3, 100. Bu şekilde okunuşu yazılmış olur. Üçüncü örnekte aşağıda okunuşu verilen sayıları örnekteki gibi abaküs modelinde gösteriniz demiş. Şimdi boncukları biz dizeceğiz bu sefer de. Çocuklar öncelikle yazalım. 51 milyon. 51 milyon. 245 bin. 245'i yazdıktan sonra 1300 yazdık. Sonra sağdan başlayalım. Bakın birler, onlar basamakları 0, 0. Yani burada sayılarımız 0, 0. Sonra burası 3, burası 5, burası 4, burası 2, burası 1, burası da 5. Şimdi boncuklarımızı yapabiliriz. Buraya 5 boncuk. Buraya 1 boncuk. Buraya 2 boncuk. Buraya 4 boncuk. Buraya 5 boncuk. Buraya 3 boncuk yaptıktan sonra sayımızı abaküste göstermiş oluruz. İkinci sayımızda ise 100 milyar, 100 yazdıktan sonra milyarlar bölüğünü tamamlamış oluruz. 410 milyon, 410 milyonlar bölüğünde olacak. 73 bin 0 73 bin 1 0 0 1 olacak. O zaman buraya 1 yazacağız. Buraya 0 0 Buraya 1, buraya 0, 0, buraya 3, buraya 7, buraya 0, buraya 0, buraya 1, buraya 4, buraya 0, buraya 0, buraya da 1 yazacağız. Boncuklarımızı da buraya 1 boncuk, 0 olan yerlere boncuk yok. Buraya 4 boncuk, buraya 1 boncuk, buraya 7 boncuk, buraya 3 boncuk, buraya da 1 boncuk yaptıktan sonra sayımızı göstermiş oluruz. Dördüncü örneğimizde aşağıdaki doğal sayıların bölüklerindeki sayıları örnekteki gibi yazınız demiş. Evet, örnekte bakın burada 5 milyar var. Milyarlar bölüğüne 5 yazmış. 908 milyon var. Milyonlar bölüğüne 908 yazmış. Biz de 12 milyon 45 bin 799 sayısında 12'yi milyonlar bölüğüne, 45'i binler bölüğüne, 0,45 olarak da yazabiliriz, 45 olarak da yazabiliriz. 799'u da birler bölüğüne yazarız. İkinci sayımızda milyar var. Bakın 150 milyar, milyarlar bölüğüne 150, milyonlar bölüğüne 900, binler bölüğüne 458, birler bölüğüne de yazmayacağız. Yani 0 0 0 var, yazmıyoruz. Aşağıdaki bölükleri verilen sayılar örnekteki gibi yazınız demiş. Evet, ilk sayımızı gördüğünüz gibi milyonlarda 2 milyon, binlerde 103 bin, birler bölüğünde de 0,82 olarak yazmış. Biz de en büyük basamaktan başlayalım. Bakın 12 tane milyarı var. 12 milyar yazacağız. Sonra milyonlar bölüğünde 63 var. 3 basamak olacağı için bu bölük 0,63 olarak yazacağız. Binler bölüğünde 5 var. Yine 3 basamak olduğu için 0, 0, 5 bin. Birler bölüğünde de 104 var. Buraya da 104 yazacağız. Diğer sayımızda ise milyonlar bölüğü var. 632 milyon. Binler bölüğü 0, 0, 0. Birler bölüğü de 78, yani 0, 78 olarak yazacağız. Altıncı örneğimizde aşağıdaki doğal sayıların istenilen basamağındaki rakamı örnekteki gibi yazınız demiş. 105 milyar 478 milyon 600 bin 258 sayısının 10 milyarlar basamağındaki rakam sıfırdır. Bakın burada şunu yapacağız. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar.
100 milyonlar, milyarlar, 10 milyarlar, 100 milyarlar. Burada 10 milyarlar basamağında 0 var gördüğünüz gibi. Bize de sayısının milyonlar basamağındaki rakamı sormuş. Milyonlar basamağına gidelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Evet, siz de burada birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar, milyarlar, on milyarlar, yüz milyarlar şeklinde sayarsanız sık sık ezberlemiş olursunuz. Evet, 100 milyonlar basamağındaki rakam. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar, 100 milyonlar. 9 var. Milyarlar basamağındaki rakam. Şimdi çocuklar milyarlar basamağındaki rakam dedi ya. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası milyonlar bölüğü, burası da milyarlar bölüğü. Bu milyarlar bölüğünde 7 10 milyarlar basamağında ama 8 milyarlar basamağındadır. O zaman 8 yazacağız. 7. örneğimizde aşağıdaki doğal sayılarda 4 rakamının bulunduğu basamağın ismini örnekteki gibi yazınız demiş. Burada 4 milyonlar basamağında. Burada ise 4. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar, milyarlar, 10 milyarlar. Bakın burası 10 milyarlar basamağı. Buradaki 4 ise birler, onlar. Onlar basamağında. Evet, buradaki ise yüzler basamağı. Diğer dördümüz bakın birler bölü, binler bölü, milyonlar bölüğünde ve burada milyonlar bölüğünde de 10 milyonlar basamağında. Evet, buradaki dördümüzün birisi birler, binler, milyonlar, yüz milyonlar basamağında. Diğeri de milyarlar basamağında. Sayılar niceliklerle ilgili etkinlik 2 demiş. Etkinlik 2'de birinci görev, ikinci görev ve üçüncü görev olarak bizden bir şeyler istemiş. Şimdi burada birinci görevi yapmış kendisi zaten göstermiş. Ne yapmış? Basamak değerlerini hesaplamış çocuklar ve tabloda yazmış. Sayımızı yerleştirdikten sonra basamak değerlerini yazmış. Birinci görev kartındaki sayının basamak adlarını ve değerlerini belirleyen Recep, Suzan tüm sayıların basamak değerlerini hesap makinesi kullanarak topladılar ve aşağıdaki sonucu buldular. Bakın basamak değerlerini topladıklarında sayımızın kendisine ulaşmışlar. 7 milyar 806 milyon 15 bin 239 sayımızın zaten kendisi idi. Şimdi burada soru sormuş. Recep ve Suzan'ın hesap makinesiyle yaptığı işlemin sonucu ile birinci görev kartındaki sayı arasında nasıl bir ilişki vardır?
İkisi de aynı sayıdır. Çünkü bir sayıyı oluşturan rakamların basamak değerlerinin toplamı o sayının kendisidir. Aynı sayıdır diyoruz. İkinci göreve geldik. İkinci görev 15 milyon 800 bin 243. Yazalım. 15 milyon 800 bin 243. Biz burada ne yapacağız? Basamak değerlerini hesaplayacağız. 3 birler basamağında olduğu için 3 çarpı 1 eşittir 3 yazacağız. 4 onlar basamağında olduğu için 4 çarpı 10, bunların çarpımı 40 olacak. 4'ün basamak değeri 40'tır. 2 yüzler basamağında olduğu için 2 çarpı 100, 200 olacak. Sıfırları geçiyoruz. Basamak değerleri sıfırdır bunların. Yüz binler basamağında 8 var. 8 çarpı 100 bin işlemi yapacağız. O da 800 bin olur. Şimdi burada milyonlar basamağı var. Çocuklar bunu da şöyle yazalım. 5 çarpı 1 milyon. Bunların çarpımı da ne olacak? 5 milyon olacak. Renk değiştirelim. 10 milyonlar basamağında da 1 var. 1 çarpı 10 milyon olacak. Bu da nedir? Çarpımları 10 milyondur. Yani basamak değeri 1'in 10 milyondur diyoruz. Basamak değerlerinin toplamı 10 milyon artı burada 5 milyon artı 800 bin artı 200 artı 40 artı 3. 10 milyon, 5 milyon daha 15 milyon. 800 bin 243. Ne oldu? Sayımızın kendisi çıktı. Sayımızı oluşturan rakamların basamak değerlerinin toplamı sayımızın kendisine eşittir. Evet, üçüncü görevimize bakalım. Üçüncü görevimizde sayımız 610 milyon 478 bin 923. Aynı şekilde 3 birler basamağında olduğu için 3 çarpı 1'den çarpımları 3. 2 onlar basamağında 2 çarpı 10 20. 9 yüzler basamağında 9 çarpı 100 900. 8 binler basamağında 8 çarpı 1000 8000. 7 on binler basamağında 7 çarpı 10 bin 70 bin. 400 binler basamağında 4 çarpı 100 bin 400 bin. Burasının basamak değeri 0. 1 10 milyonlar basamağında 1 çarpı 10 milyon çarpıldığında 10 milyon. 6 100 milyonlar basamağında 6 çarpı 100 milyon 600 milyon olur. Toplayalım. 600 milyon artı 10 milyon artı 400 bin artı 70 bin artı 8 bin artı 900, burada kaleme ihtiyacımız var, artı 20 artı 3. Bunları topladığımızda 600 milyon, 10 milyon daha 610 milyon. 400 bin, 70 bin daha 470 bin, 8 bin daha 478 bin, 920 daha 920, 3 daha 923. Gördüğünüz gibi sayımızın kendisine eşit. Ne dedi? Birinci görevde belirlediğiniz ilişkinin ikinci ve üçüncü görevde de geçerli olup olmadığını yazınız. Birinci görevde belirlediğimiz ilişki ikinci ve üçüncü görevde de geçerlidir. Nedir bu geçerli olan? Sayıyı oluşturan rakamların basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir.
8. örnekte aşağıdaki doğal sayılarda istenen rakamların basamak değerlerini örnekteki gibi bulunuz. Evet, 2'nin basamak değerini 2 milyar olarak yazmış. 4'ün basamak değeri birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğünde 4, 10 milyonlar basamağında 4 ile 10 milyonu çarparsak 40 milyon 4'ün basamak değeridir. Birler, binler, milyonlar, milyarlar bölüğü var. Burada 0, 100 milyonlar basamağındadır ve 0 olduğu için basamak değeri 0'dır. Evet, burada 5, birler, onlar, yüzler, binler, 10 binler basamağında 5 çarpı 10 bin 50 bin olduğu için 5'in basamak değeri 50 bindir. Etkinlik 3'e geldik. Elif öğretmen öğrencilerine eski çağlarda yaşayan insanların kullandığı sayılarla ilgili araştırma ödevi vermiştir. Yusuf yaptığı araştırmada eski Mısırlıların sayıları oluştururken kullandığı bazı sembollerin bunlara karşılık gelen sayıların aşağıdaki gibi olduğunu düşünmüştür, görmüştür. Yusuf arkadaşlarına örnek olarak 2.140.503 sayısını sembolleri bir araya getirerek aşağıdaki gibi okumuştur, oluşturmuştur. Şimdi çocuklar burada eski Mısırlılar biri bu sembolle, onu bu sembolle, yüzü bu sembolle, bini de bu sembolle, yani diğer sayıları da işte sembollerle göstermişler. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekir? Bu sembollerle sayılar oluşturmamız gerekir ve Yusuf da zaten 2.140.503'ü bu sembollerle göstermiş. Bunu gösterirken de şöyle yapmış. Bakın 2 milyonu 2 tane milyonlukla, 100 bini bir tane 100 bin sembolüyle, 40 bini 4 tane 10 bin sembolüyle göstermiş. Biraz sonraki zaten örnekte daha net anlayacaksınız. Eski Mısırlıların sembollerle gösterdiği aşağıdaki sayıyı rakamla yazarak çözümleyiniz demiş. Şimdi burada sembollerimize öncelikle bir bakalım. 5 tane milyonluğu var gördüğünüz gibi. O zaman sayımız ne olmalı? 5 milyon olmalı. Yani milyonluk olarak 5 tane milyonluğu olmalı. Bu sembol nedir? Bu sembol de 100 bin. Dolayısıyla 100 binler basamağında 1 olmalı. Çünkü bir tane var bundan. Bu sembolden 3 tane var ve bu sembol 10 bini gösteriyor. 3 tane olduğu için 30 bindir. 10 binler basamağına 3 yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bu sembolden var. O da nedir? Binliktir. 6 tane binliği var.
Sonrasında ise 2 tane yüzlüğü var. Yüzler basamağına 2. Bundan da 3 tane var. Bu da neymiş? Onluk. Onlar basamağına da 3 yazacağız. Birler basamağına 0 yazacağız. Çünkü birlik sembolü yok. Yani sayımız 5 milyon 136 bin 230 sayısı. Çözümleyelim. 5 tane 1 milyonluğu var. 5 çarpı 1 milyon artı 1 tane 100 binliği var. Artı 3 tane 10 binlik var. Artı 6 tane binlik var. Artı 2 tane yüzlüğü var. Artı onlar basamağında 3 olduğu için 3 tane de onluğu var. Bu şekilde çözümlenir. 9. örnekte aşağıdaki doğal sayıları çözümleyiniz demiş. 15 milyon 702 bin 436'yı çözümlerken bir tane 10 milyonluğu olduğu için 1 çarpı 10 milyon yazarız. Artı 5 tane milyonluk var. 5 çarpı 1 milyon artı 7 tane 100 binliği var. 7 çarpı 100 bin artı 10 binliği yok. 2'ye geçiyoruz. 2 tane binliği var. 2 çarpı 1000 artı 4 yüzler basamağında olduğu için 4 çarpı 100 artı 3 onlar basamağında olduğu için 3 çarpı 10 artı birler basamağında da 6 olduğu için 6 çarpı 1 şeklinde çözümlenir. İkinci sorumuzda 500 milyar 312 milyon. Çocuklar 5 tane 100 milyarlığı var. 100 bin milyon milyar artı 3 tane 100 milyonluğu var. 3 çarpı 100 milyon artı 1 tane 10 milyonluğu var. 1 çarpı 10 milyon artı 2 tane 1 milyonluğu var. Bu şekilde çözümlüyoruz. Diğer basamakları da yok zaten. 806 milyon 15 bin 444. 8 tane 100 milyonluğu var. Artı 6 tane 1 milyonluk var. Artı bakın burada 1 10 binler basamağında olduğu için bir tane 10 bin yazacağız. Artı 5 binler basamağında olduğu için 5 çarpı 1000 artı 4 4 4 yani 4 çarpı 100 artı 4 çarpı 10 artı 4 çarpı 1 olacak.
Evet. Diğer sayımızda 2 milyar var. 2 çarpı 1 milyar artı 4 tane 100 milyonluk var. 4 çarpı 100 milyon artı 5 tane 100 binlik var. 5 çarpı 100 bin artı 6 tane 10 bin var. 6 çarpı 10 bin artı 8 tane binlik var. 8 çarpı 1000. Yüzler, onlar, birler basamağında 0 olduğu için çözümlememiz bu kadar. 10. örneğimizde ise aşağıda çözümlenmiş halleri verilen sayıları yazınız demiş. Şimdi burada şunu yapalım. Bakın 3, 6, 9, 11 basamaklı bir sayı. En büyük değer, basamak değeri 11 basamaklı. O zaman biz de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane basamak yapalım. Şimdi bu sayıyı yerleştirelim. 70 milyar. Bakın buradaki buraya 7 yazacağız. 11. basamağa. Sonra 3, 6, 9, 10. 10. basamağa 5. Sonra 3, 6, 9. 9. basamağa 2. Sonra 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6. basamağa 3. Sonra bakın 5 basamak var. 1, 2, 3, 4. 5. basamağa 1 yazacağız. 10.000. Sonraki basamakları da 0 ile tamamlayacağız. Ne oldu? Sayımız 75 milyar 200 milyon 310 bin. 75 milyar 200 milyon 310 bin. Evet. Evet, diğer sayımızda en büyük basamak 3, 6, 9 basamak. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. basamağı burada 1 yazacağız. Burada 3, 6, 8 basamak var. Oraya 8. basamağa 7 yazacağız. 3, 6 basamak var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani sağdan sayıp 6. basamağa 5 yazacağız. Burada 4 basamak var. Sağdan saydığımızda 4. basamağa 5 yazacağız. 9 çarpı 10, onlar basamağına 9, birler basamağına da 2 yazacağız. Aradaki sayılarımızı, basamaklarımızı sıfırla tamamlayacağız.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra diğerini de şöyle yapalım. Bakın burada 3 milyar var. Milyarlar basamağına 3 yazacağız. Milyarlar bölüğü tamam. 20 milyon. 9 milyon da burada var. 29 milyon. Bunu da 0, 29 olarak yazacağız. 80 bin. 1000 de burada 81 bin. 0, 81 bin 940 olarak sayımızın kendisini yazmış oluruz. 9 tane 1 milyon, 9 milyon. Bunu da şu şekilde yapalım. Artı 9 tane 1000, 9 bin. Artı 9 tane 1, 9. Bunları topladığımızda 9 milyon 9 bin 9 olur. 9 milyon 0 0 9 bin 0 0 9 sayısına ulaşırız. Etkinlik 4'te ne demiş? Doğal sayıları karşılaştırıyorum. Evet, ilerleyen günlerde bu konuyu da kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.